Ee, iftar menümüzü hazırlarken e, öncelikli olarak gün içerisinde almamız gereken beş grup besinimiz var. Bunlar e, protein içeren besinler, e, yine ekmek grubu dediğimiz tahıllardan ve kuru bakla, tahıllardan e, oluşan e, grubumuz, sebzelerden oluşan grubumuz, meyvelerden oluşan grubumuz, süt grubumuz, süt ve yoğurt grubumuz vardır. Bu beş grubun da e, soframızda olmasına dikkat etmeliyiz öncelikli olarak. Bunun yanında e, besinlerimizi hazırlarken, e, içeriğin yanında besinlerimizi hazırlarken e, besinlerin e, kolay sindirilebilir olmasına, e, yağda kızartılmamış olmasına özellikle dikkat etmeliyiz. Tercihlerimiz e, çorbalar, e, zeytinyağlı yemekler, e, yağda kızartılmamış fırın veya haşlanmış et olabilir. E, bunun yanında kuru baklagillerden de faydalanabiliriz. E, pilav yerine bulgur pilavını tercih edebiliriz. Pirinç pilavı yerine bulgur pilavını tercih edebiliriz. E, tatlılarımızda veya e, e, hafif tatlılarımızda, sütlü tatlılarımız olabilir, meyve tatlılarımız, dondurmalarımız yemekten iki saat sonra tüketerek e, öğünlerimizi düzenleyebiliriz.